13 Temmuz 19 Temmuz İkizler Burcu. Evet, yani ikizlerde şöyle bir şey var. Ben kendim için her şeyi yapıyorum. Ailem için her şeyi yapıyorum. İş yerimdeki insanlar için her şeyi yapıyorum ama hala benimle uğraşan insanlar var. Hala beni benimsemeyen bir ailem var ve ben ne yapsam da hep ya yalan söylüyormuş gibi oluyorum ya da hep beni kimse dinlemiyor. Hayır, bu hafta bunları aşacağınız bir hafta. Herkes sizi dikkatle dinleyecek. Haklı olduğunuz noktalarda hakkınız verilecek. Sadece şu var sizde değerli ikizler. Biraz da şımarmayı sevdiğiniz için bunun da verdiği bir ego vardır ya, hani deriz ay ne güzel şımartılıyorum. Evet, şımartılmak hoşunuza gidecek. Evet, yapmak istiyorsanız yapın. İşinizde bir ufak bir yükseliş, paranızla alakalı konuşmak istediğiniz noktalar vardı ama iş yeri size bu konuyla ilgili zaten bir alternatif süreç sundu. Bence kalın, hiç ayrılmayı düşünmeyin diyorum. Evet, işsiz olan ikizler burcuna da evet hep hayal ettin, her hafta söyledim, olmadı yine Emine abla diyeceksin ya da Emine Hanım. Ben olacağına inanıyorum bu hafta. Umudunu kesme lütfen. Bir de kendi kariyerinle ilgili yarım kalan eğitimleri olan bazı ikizler de hani şu pandemi döneminde ve bazı problemleriniz vardı. Ya kurs ya da eğitiminizle alakalı noktada tamamlamanız gereken süreçler var. Lütfen bu dengeleri tamamlayın. Çünkü ileride bunlar sizin için sıkıntı olacak. Şimdiden bunu çözün istiyorum. Evet, araba almak isteyen ve arabasını yenilemek isteyen ikizler burcuna demişim ki evet yapabilirsin. Çünkü bu senin istediğin bir şeydir. İstediğin bir şeyi bekletmenin bir anlamı yok değerli ikizler burcu. Yap. Bu da senin hayatında olmasını istediğin her şey için çok doğru bir süreç. Yapmanı uygun ve hayırlı görüyorum değerli ikizler burcu. Sizde de belki uzun süredir konuşmadığınız akrabalarınız ya da küstüğünüz dostlarınızla ilgili bir telefon, bir barışma, enerjinize çok iyi gelecek bir özür ifadesi var. Siz de alttan alırsanız, bu eski davaları kapatırsanız daha huzurlu ve daha mutlu olacağınızı düşünüyorum. Evli olan ikizler burcunda aileyle ilgili değil de çevredeki insanların sizi gereksizce kıskandıkları için evde gereksiz tartışmalarınız var. Ne bileyim, karanfil yağı yakabilirsiniz, karanfil yakabilirsiniz. Ben neydi? Ada çayına karşıyım. Ada çayı uğurlu bir şey değil. Karanfil yakabilirsiniz. Tuz yakabilirsiniz nazarınız için. Ayetel Kürsi okuyun. Bunlar size iyi gelecektir ama ben mesela ada çayına insanlar söyler. Bu ada çayı yaktıktan sonra ya bir sel ya bir sıkıntı ya ailede keder ya da ailede bir sıkıntı yaşanabilir. Ben ada çayının enerjisine inanmıyorum değerli ikizler burcu. Evet, uzun süredir de hayal ettiğiniz ve olmasını istediğiniz bir oluşumunuzun muradını yaşayacaksınız. Ailenizden de güzel bir destek alacaksınız ve ufak da kafanızı bir Bir enerjide değiştirmek istiyorsunuz. Spor size iyi gelecek. Hafif yağlanmalar başladı ya da vücut iskeletinizde hafif bozulmalar başladı. Sporla bu iskeletinizi, enerjinizi düzeltebilirsiniz diyorum. Ve şöyle bir durum var. Ortaklı iş yapan ikizlerde de işlerinizde çok büyük bir büyüme, yenilik dönemi. Özellikle sanatla uğraşan bazı ikizlerde de kendi atölyeniz ya da kendi noktanızı daha iyi şekilde oturtmak istiyorsunuz. Bu çok güzel bir karar. Şimdiden hayırlı olsun diyorum değerli ikizler burcu. Evet, yükselen ve ay burcunuzu dinliyorsunuz. Her şey şifayla, her şey inançla, her şey var ettiğiniz evrenle alakalı bir şey. Yani Kenan evren değil, Allah'ın bize verdiği gökyüzü, toprakla alakalı bir şey. Siz inançlarınızdan, korkularınızdan vazgeçin. Size o kadar güzel olumluluklar olacak ki. Ben ikizler sizin dengesiz olduğunuz değil, merhametinize inanıyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurda kalın.